Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle KCEX borsasının yeni kullanıcı ödülleri var. Onunla ilgili biraz bilgiler vereceğim. Aynı zamanda vadeli işlemleri nasıl yapabiliriz? Nasıl işlem alabiliriz? Kar al, zarar durdur emirleri nasıl verilebilir? Bunlarla ilgili de biraz bilgiler vereceğim. Benim yeni kullanıcı ödülü bölümünde arkadaşlar 30 dolar çıkıyor ama ödül 80 dolar. Ben bu yüzden üst yöneticimden ekran görüntüsü istedim. Onun sayfasından şimdi göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, burada bizim kazanabileceğimiz 60 dolar var spot yatırma ile beraber. Bunu çıkarırsak 70, 75, 80 dolarlık bir ödül var. Bu 80 dolarlık ödül de arkadaşlar Türk lirası olarak düşünürseniz kabaca 2500 lirayı biraz geçiyor. Peki biz bunu nasıl alabiliriz? Biraz isterseniz onunla ilgili bakalım. Öncelikle sevgili dostlar bir hesap oluşturmanız lazım. Ben sizlere arkadaşlar ömür boyu %20 indirimli, komisyon indirimli bir link bırakacağım video açıklama kısmına. Oradan kayıt olabilirsiniz. Bir hesap oluşturmanız lazım. Daha sonra KYC doğrulamasını tamamlayıp telefon numarası bağladıktan sonra 30 dolar değerindeki vade işlem bonusu alabilirsiniz. Yapmanız gereken çok basit arkadaşlar. Hesap oluşturduk, kimlik doğrulaması yaptık, telefonu bağladık ve 30 dolarlık vade işlem bonusunu aldık. Hesap bilgini tamamlayın. İkinci seçenek. 20 dolar vade işlem bonusu talep etmek için KYC doğrulamasını tamamlayıp telefon numarası ve e-posta adresinizi bağlayacaksınız ve böylece arkadaşlar 20 dolar daha alacaksınız. Total 50 olacak. Bunların hepsini yaparsanız ödül alıyorsunuz diye bir şey yok sevgili dostlar. İsterseniz spot para yatırma yapmazsınız, 50 dolar alıp bırakırsınız. İsterseniz de hepsini almaya çalışırsınız. Spot para yatırmada da 100 dolar yatırırsanız sevgili dostlar 10 dolarlık yine bir vade işlem bonusunu kazanmış oluyorsunuz. Bu yatırmaydı. Bir de spot işlem var. 200 dolarlık bir spot işlem yaparsanız, atıyorum bir coin alırsınız ya da illaki alıp tutmanız da şart değil. Hızlı şekilde piyasadan al sat yapabilirsiniz arkadaşlar. 5 dolarlık da bir vade işlem bonusu daha alabiliyorsunuz. Eğer ki vadeli işlem açıyorsunuz ve hacminiz 2000 doları geçiyor. Öyle durumlarda sevgili dostlar bir 10 dolar daha kazanıyorsunuz. Ve son olarak vadeli işlem kar al zarar durdur deneyimi. Kar al zarar durdurla beraber sevgili dostlar 5 dolar kazanmış oluyorsunuz. Ödülümüz toplam 80 dolar. Türk lirası bazında bakarsak kabaca 2500'ü biraz geçiyor. Bunlar sevgili dostlar çekilebilir para değil. Ama sizlerin vadeli işlem yaparken daha rahat, stresten uzak yapmanızı sağlayacak. Çünkü havadan gelen para. Sallıyorum. Yani 50 doları en baş kolay, ikisi çok kolay. 50 dolar aldık. 50 dolar arkadaşlar siz mesela sallıyorum 10x 20x'lik bir işlem açtınız ve günün sonunda 80 dolar kar elde ettiğinizi düşünelim.
İşte bu 80 dolar artık sizin arkadaşlar çekilebilir ve harcanabilir paraya dönüşüyor. Onu isterseniz bankanıza da gönderebilirsiniz. İsterseniz işlem yapmaya devam edebilirsiniz. O tamamen size kalmış sevgili arkadaşlar. Bundan önce video çekmiştim. Kayıt basmayı unutmuştum. Orada güzel bir işlem açmıştık. Hatta emir geçmişinden gösterebilirim arkadaşlar. Bugün 7 Ağustos. Tarihi de buradan gösterelim. Gördüğünüz gibi bugün ayın 7'si arkadaşlar. 7 Ağustos. Tam da ben de 7 Ağustos'ta saat 5'e yakınken 5'e 5 kala bir short işlemi açtım Popcat'te. Ve daha sonra yeni kapattım. Şundan 15 dakika önce işlemi kapatmışım. 8,5 dolar kar elde etmişim. Yine 7 Ağustos olduğunu tarihin görebiliyorsunuz. Şuradan da emir geçmişinden bakarsanız arkadaşlar böyle PNL olarak da görebilirsiniz. 9x açmışım ve %72'lik bir kar olmuş. Yani kabaca %8 spotta %8'lik bir düşüş yakalamışız. Şimdi sizler de yine bir işlem açacağım. Ama ne açacağımla ilgili hiçbir fikrim yok. Peki işlemi açarken neye dikkat edebilirsiniz? Mesela arkadaşlar teknik analizden faydalanabilirsiniz. Örnek veriyorum, bakın şurada 15 dakikalık grafikte çok uzun süre bakın düşen bir piyasa varmış. Daha sonra sevgili dostlar bu düşen yükselen bir piyasaya doğru geçmiş. Bunu mesela alırsınız sevgili arkadaşlar. Şuradan tutarsınız bakın. Şuradan tutarsınız. Şuradan şöyle yukarı doğru bir yükselen piyasa yapmış olursunuz. Ve daha sonra isterseniz bu yükselen trendin desteğine oturursa bir long işlem açarsınız. İsterseniz bu yükselen trendin bakalım sevgili arkadaşlar şöyle direnç bölgesinden niye bıraktığım yerden bırakmadıysa İsterseniz de sevgili arkadaşlar direnç bölgesine yakın bir yerden bir short açarsınız ya da yükselen trendin direnç bölgesinde kırarsa oradan bir long açabilirsiniz. Hani bu tamamen size kalmış. Nasıl açarsınız? Mesela destekteyken nasıl açılır? Sallıyorum arkadaşlar 35.85'e gelmiştir. Sizden bir açarsınız hemen altına, trendin altına atıyorum 34.45'e bir stop koyarsınız. Kar al da ilk etapta yine yükselen trendin, yükselen kanalın direnç noktasına gidecek diye düşünürsünüz. 4126 lira kar alırsınız. Örnek veriyorum. Ya da buradan nasıl short açarsınız? Buradan bir short emri verirsiniz. Azıcık üzerinden stop dersiniz. Aşağıya kadar yükselen trendin destek noktasında bir kar al emri verirsiniz sevgili arkadaşlar. İşlem açarken şu an elimde benim 28 dolar varmış. İşlem açarken sevgili arkadaşlar isterseniz piyasadan hızlıca emir verebilirsiniz. İster limit emri verebilirsiniz. Şöyle güzel bir işlem olsaydı da Girebilseydik hem de size göstermiş olurduk. Bunun düşüşü ama daha yeni başlamış. Buradan long açılmaz. Ama short açılabilir mi? Bir tepki yükselişi geldikten sonra short açmak daha mantıklı olur gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Ama yani en azından bir işlem nasıl açılır, nasıl yapılır onu gösterelim. Mesela 7x'lik açalım arkadaşlar. 7x'lik açtık. Sallıyorum. %24 paramızla bir short işlem açalım. Ben piyasadan direkt emri vereceğim. Size göstermek için. Emir açıldı. Bakın açık pozisyonlarda artık benim emrim var. Peki kar al zarar durdurabildiğiniz gibi vade işlem bonusu veriyordu. Nasıl yapacağız? Kar al zarar durdurdu sevgili arkadaşlar. Tıklıyorsunuz buraya. Royal'i kafanıza göre işte yapabilirsiniz bir şeyler. İsterseniz 2 dolar bana yeter derseniz 2 dolar. İsterseniz 8 dolar, 5 dolar. Mesela buraya yaptık. Zarar durdurdu sevgili arkadaşlar. 2 dolar zarar yeterli. %31 terse dönerse olsun. Onayladım. Şu an sevgili dostlar 25 cent %4'lük bir kârdaymışım ama bu kârı almaya gerek yok. Açık emirlerde de kâr al zarar durdur emrimizi verdik. Ve böylece sevgili dostlar artık işlemi takip edebiliriz. Buradan da bakabilirsiniz. Bakın kâr al buraya gelirse kâr al emrim tetiklenecek. Buraya gelirse de zarar kesecek. Zarar durdur emrim tetiklenmiş olacak. Şu an için arkadaşlar anlatacağım başka bir şey yok. Vadeli işlemler nasıl yapılır, nasıl edilir? Onları söyledik. Yatırım işlemleri artık bu piyasada olduğunu düşünüyorum ve çok basit. Hani ağlar mesela sallıyorum BSC anını göndereceksiniz. Çekmeden de BSC olacak. Yatırmadan da BSC olacak. Yatırmadaki kodu alacaksınız. Çekmeye yapıştıracaksınız. Olay bitmiş olacak. Hani aynı şeyi tekrardan gösterip videoyu uzatmak istemiyorum. Zaten bu tarz para yatırma çekme için YouTube'a da para yatırma çekme nasıl olur diye yazarsınız. Zaten her türlü video var. Görmüş olursunuz. Beni izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.